Bundan 12 yıl önce devrimsel bir ürün fitness dünyasını salladı. 80'den fazla ülkedeki milyonlarca insan inanılmaz sonuçlarına şahit oldu. Ve televizyonun en başarılı fitness ürünü dünya çapında bir fenomene dönüştü. İşte Ab Door. Ama bu kez kuantum sıçrayışıyla karşınızda. İşte düzinelerce yeni özellikle yeniden tasarlanmış ve düzenlenmiş yepyeni bir Ab Door Twist. Bu formda olmaya 360 derece açıyla yeni bir yaklaşım. Çarpıcı bir şekilde kilo verin ve o hep hayalini kurduğunuz karın kaslarına tahmin edebileceğinizden çok daha eğlenceli bir şekilde sahip olun.
Eğlenceli, kolay ve aynı zamanda çok da rahat.
Vücudumdaki yağlara ne oldu bilmiyorum. Hızla eridiler.
Bu kadar kolay bir şeyin böyle inanılmaz sonuçlar verebilmesine çok şaşkınım.
Tüm hareketleri yapıyorsunuz ve birden vay canına gerçekten işe yaradığını görüyorsunuz.
Peki Ab Door Twist'in sırrı ne? Biyometrik sinerji. Yağsız bir kas yapısı oluşturun, çekirdek yapınızı güçlendirin ve aynı zamanda aerobik hareketlerle kalori yakın. Günde sadece birkaç dakika yaparak vücudunuzun tamamını eğlenceli ve yorucu bir şekilde çalıştırabilirsiniz.
Ab Door, size oturur pozisyonda aerobik aktivite yapma imkanı sunan ilk karın bölgesi çalıştırma aleti. Aşağı yukarı hareket ediyor, eğiliyor ve bükülebiliyorsunuz. Tüm bu farklı vücut geliştirme hareketlerini, kas yapılanmasını ve kalori yakma işlemlerini aynı anda yapabiliyorsunuz.
Oturur oturmaz ideal destekli pozisyona kavuşacaksınız. Siz televizyon seyrederken bile yastıklı silindirleri size muhteşem bir iyileştirici masaj imkanı sunacak. Sonuçlarınızı ikiye katlayın. Antrenman sürenizi azaltın ve o inatçı bel bölgesi yağlarınızdan sonsuza kadar kurtulun. Birazdan kendi gözlerinizle göreceğiniz bilimsel kanıtlar ve dünyanın farklı ülkelerinden gelen Ab Door Twist başarı hikayeleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca 54 kilodan fazla zayıflayan en büyük Door fanatiğiyle tanışın. İşte karşınızda iki kez olimpiyat madalyası kazanmış olan Summer Sanders'la ve fitness alanının yeni jenerasyon aleti Ab Door Twist.
Herkese merhaba, ben Summer Sanders. Evime hoş geldiniz. Bugün burada sizinle benim için çok önemli bir konu hakkında konuşmak için bulunuyorum. Bir profesyonel ve iki küçük çocuk annesi olarak oldukça yoğun bir tempom var. Dürüst olalım. Gerçek şu ki bazen benim bile spor salonuna gitmek için enerjim ya da vaktim olmayabiliyor. Böylelikle yavaş yavaş kilo almaya başlıyoruz. Ta ki bir gün karnınıza bakıp hoş bir görüntü olmadığını fark edene kadar. Siz de etkileyici karın kaslarına, güçlü bir yapıya, sırta ve özellikle de kendinize baktığınızda hissedeceğiniz o güven duygusuna sahip olmak istemez misiniz?
Bugün sizin için dönüm noktası olabilir. O yağları eritebilir, her zaman hayalini kurduğunuz düzgün ve güçlü karın kaslarına sahip olabilirsiniz. Yıllar önce Abdour'u televizyonda ilk gördüğüm ve meraklandığım o günleri hatırlıyorum. Artık benim gibi Abdour fanatiği olan 4 milyondan fazla insan var. Bu sayede Abdour bugüne kadarki en başarılı fitness ürünü unvanına sahip oldu. John Abdo, fitness ve atletik kondisyon alanında dünya çapında bir otorite. Olimpik antrenör ve bir yazar olan John, karın kası bölgesine yönelik fitness dünyasını sonsuza kadar değiştiren orijinal Abdour aletini tasarladı. O, Abdour Twist'in gerçekten işe yaradığının canlı bir kanıtı. 54 yaşındaki John, formunun zirvesinde.
Bir seferinde biri bana, "John, vücuttaki yağları eritmekle ilgili ne biliyorsun ki? Sen hiç kilolu olmadın" demişti. Ben de ona, o halde sana bir fotoğrafımı göstereyim dedim. 22 kilo fazlalığım vardı. Sırtım ağrıyordu. Kronik yorgunluk ve depresyon sıkıntıları çekiyordum. Vücudunuzda fazladan kilo taşıdığınızda bu sadece vücudunuz, eklemleriniz ve kaslarınız açısından bir yük olmaz. Aynı zamanda beyninizi de yorar ve aynaya baktığınızda durum daha da kötüleşir. Ben kendime ne yapıyorum dersiniz. Bir değişime ihtiyacım olduğunda kafamda net bir şey yoktu ve ben de herkes gibi mekik çekmeye başladım. Karın bölgem çok daha kötü bir hal aldı. Karın bölgemdeki yağlarım daha da belirginleşti ve sırtım sürekli ağrıyordu. Bu nedenle anatomi çalışmaya başladım. Boksörlerin, jimnastikçilerin ve dansçıların vücutlarını inceledim. Eğiliyor, dönüyor, aşağı ve yukarı doğru hareket ediyorlardı ve sonuç olarak vücutlarında bir gram yağ yoktu. Çünkü vücutlarını çok yönlü çalıştırıyorlardı. Kendi kendime düşündüm. Eğer vücudu tüm yönlere hareket ettirebilen bir alet tasarlarsam işe yarayabilirdi ve yaradı da. Mükemmel bir vücuda sahip olabilmek için kaslarınızı güçlendirmeli ve aerobik hareketler yapmalısınız. Geleneksel olarak bu hareketler ayrı ayrı yapılır. Ama Abdour Twist'le artık her şey farklı. Her ne kadar Abdour inanılmaz ölçüde başarılı olup çok kısa bir sürede milyonlarca satmış olsa da onu daha mükemmel bir hale getirmekten asla vazgeçmedim. Abdour Twist'in en güzel yanlarından biri yepyeni bir teknolojiyle birden fazla seçeneği bir arada sunması. Uzaklaştırıcı ve yakınlaştırıcı kaslarınızı ayarlayan, yani iç ve dış bacak kaslarınızı, alt karın kaslarınızı, kalça kaslarınızı, iç ve dış kol kaslarınızı çalıştıran dönebilen bir koltuğu var. İki başlı ve üç başlı kol kaslarınızı, delta kaslarınızı çalıştırabilirsiniz. Tek yapmanız gereken düğmeyi kırmızıya getirmek ve daha fazla direnç eklemek. Bu tüm vücudu çalıştıran bir alet.
Bu programı seyrediyorsunuz çünkü değişim için hazırsınız. Abdour Twist uzun zamandır beklediğiniz yanıt. Sonunda karın bölgesindeki yağlarınızdan kurtulup vücudunuzu istediğiniz şekle sokabilirsiniz. İnsanlarda yarattığı şu değişime bir bakın.
Son 20 yıldır olmadığım kadar harika bir forma sahibim. Abdour Twist bugüne kadar denediklerim içinde gerçekten işe yarayan tek alet. Oturup televizyon seyrederken bile egzersizlerinizi yapabilirsiniz. Bunu seviyorum.
10,5 kilo vermişsiniz.
Bunu başarabileceğimi hiç sanmıyordum.
Ama başardınız.
Başardım. Sonunda gerçekten sıkıntılarımdan kurtuldum. Artık daha fazla enerjim var. Bu heyecan verici. Çünkü ben yapabiliyorsam herkes yapabilir.
Bugün bu programda gördüğünüz tüm insanlar gerçek. Onlar kiralanmış aktörler değil. Onlar da sizin gibi kilo vermek ve karın bölgelerini şekillendirmek istiyorlar. Abdoor'un ne kadar etkili olduğunu kanıtlamak için bir grup insandan 60 gün boyunca Ab Doer Twist'i kullanmaları sonucunda elde edecekleri gelişimi kaydetmeyi talep ettik.
Bu kesinlikle berbat bir şey. Bu insanı bir daha görmek istemiyorum. Bu görüntünün altındaki insana kavuşmak istiyorum.
Bazı ölçümler yapmak istediler. Bir de hidrostatik bir su testi uyguladılar.
Bana ciğerlerimdeki bütün havayı boşaltmamı söylediklerinde kendimi boğuluyormuş gibi hissettim. Ama vücut yağ oranımı öğrenmek istiyordum ve en iyi yöntem de buydu.
Birileri size buraya oturmanızı ve hareket etmeye başlamanızı, harika sonuçlar elde edeceğinizi söylüyor. Diğer şeylerin hiçbiri işe yaramadı. Neden buna da bir şans vermeyeyim ki?
8 haftada belim 78 santimden 63 santime kadar inceldi. Bu inanılmaz. 4,5 kilo verdim ve vücudumdaki yağın %30'u eridi.
8 haftalık bir periyot sonunda belim 22 santim inceldi. Gözlerime inanamıyorum.
O şişko adamdan bu hale dönüştüm. İşte bu olağanüstü.
2 ayda 9 kilo verdim. Şu an bile eve gidip Abdoor'umu öpebilirim.
Çocuklarım mezun olduklarında yanlarında olmak istiyorum. Torunlarımı kucağıma alabilmek istiyorum. 8 haftada 14 kilo verdim. Artık hareketli bir büyük baba olabilirim. Torunlarımı balığa götürebilir, onlara atış yapmayı öğretebilirim. Ve tüm bunları sadece ve sadece Ab Doer Twist'e borçluyum. Ona gerçekten minnettarım.
Gerçek şu ki henüz bitmedi. Daha bir şey görmediniz.
Oley!
Öncelikle son derece konforlu. Söyleyebileceğim ilk özelliği bu.
Egzersiz yaptığımı hissediyorum ama iyi geliyor.
Bu gerçekten eğlenceli.
Vay canına! Gerçekten de kollarımı çalıştırıyor.
Aa, şimdi de belimde ve kollarımın üstünde hissediyorum.
Uzun zamandır egzersiz yapmamıştım ama bunu yapabiliyorum.
Sırtımda hiçbir zorlama hissetmiyorum. Bu müthiş bir şey.
Harika hissediyorum. <laughs>
Bu çok eğlenceli. Kesinlikle bayıldım. <laughs>
Çok güzel.
Ah, bu kesinlikle inanılmaz.
Çok sevdim.
Bu özel tanıtım filmi boyunca yeni Ab Doer Twist'i orijinal Abdoor'la aynı fiyattan sunuyoruz. Evet, bu doğru. Sadece 49 lira 90 kuruşluk 5 kolay ödeme yapmanız yeterli. İnanılmaz değil mi? Yani sadece 49 lira 90 kuruşluk 5 kolay ödeme yapmanız yeterli. Abdoor'un 10 yıl önceki fiyatından çok daha az. Ayrıca bugün sipariş verdiğiniz takdirde bu ücretsiz hediyelere de sahip olabilirsiniz.
Hızlı başlangıç rehberiyle daha etkili sonuçlar, kilo vermenize yardımcı olacak lezzetli tariflerle dolu sağlıklı beslenme planı. Aynı zamanda John'un özel talimatlarının yer aldığı başlangıç, orta ve ileri seviyedeki herkese yönelik Hadi Başlayalım egzersiz DVD'si. Bu adeta John'un özel antrenörünüz olması demek. Artık bahanelere gerek yok. Vücudunuzun inanılmaz değişimi başlamak üzere. Hemen 0212 963 13 23 nolu numaramızı arayarak ya da abdor.gen.tr web adresimize bağlanarak siparişinizi verin. Peşin fiyatı 249 lira 75 kuruş artı 14 lira 90 kuruş ulaşım bedeliyle adresinize teslim edilecek Ab Doer Twist'e isterseniz 5 kolay taksitle ayda sadece 49 lira 50 kuruş ödeyerek de sahip olabilirsiniz. Ödemelerinizi kredi kartıyla ya da kapıda yapabilirsiniz. Ürünümüzden memnun kalmazsanız 10 gün içerisinde iade edip paranızı geri alabilirsiniz. Hemen şimdi arayın.
Herkese merhaba, evime hoş geldiniz. Ben Summer Sanders. Olimpiyatlara hazırlanırken her gün saatlerce çalışmak zorundaydım. Artık iki küçük çocuğumla yoğun bir anneyim. Her gün kendime birkaç dakika ayırabilmem büyük bir şans demek. İşte bu yüzden Ab Doer Twist'i keşfetmek beni çok heyecanlandırdı. Peki uzmanlar ne diyor? John Abdo en başarılı antrenörlerden bazılarını Los Angeles'a davet etti ve Ab Doer Twist'i denemelerini istedi. Bakalım düşünceleri ne?
Abdoor'u bundan 15 yıl önce icat ettim ve onu geliştirmeyi hiç bırakmadım. Bu yüzden Ab Doer Twist'te yepyeni bir teknolojiye sahibiz. Kol destekleriyle birlikte dinamik el tutucularımız var. Karın bölgenizle aynı anda vücudunuzun üst kısmını da çalıştırabilirsiniz. Kendinizi ne kadar zorlamak istediğinize bağlı olarak tek yapmanız gereken koltuğun altına uzanmak ve direnç ayarını arttırmak. Kıvrılabilir, eğilebilir, bükülebilir, aşağı ve yukarı hareket edebilirsiniz. Oturur bir pozisyonda tam anlamıyla dans edebilir ve aynı anda eğlenebilirsiniz. Karın kaslarımı, alt sırt, kalça, fleksör ve üst kol kaslarımı kullanıyorum. Daha ileri bir teknik için kol barlarını kullanabilirim ve bir süre sonra sizi gerçekten yoruyor. Bu kalbi, solunum yollarına çalıştıran, yağ yakan bir tempo. İçinde her şey var.
Karın bölgesinde ne kadar etkili olduğunu görebiliyorum.
Mükemmel bir soru. Otur Derek ama tişörtünü çıkar.
Pekala, tamam.
Kolların tamam, bacakların açık ve şimdi eğilip kalkmaya başla.
Bir yandan diğer yana mı?
Oblik kasları gövdenin eğilmesinden sorumludur. İşte şimdi bunu yapıyoruz. Nasıl hissediyorsun dostum?
Çok iyi. Gerçekten de çalıştırıyor.
Alt sırt ağrısı çeken müşterilerime de önerebilir miyim?
Harika bir soru. Alt sırt ağrılarının çoğu dengesizlik ya da sırtınızı destekleyecek bir şey olmadan fazla öne eğilmenizi gerektirebilen mekik gibi hareketlerden kaynaklanır. İşte bu yüzden Ab Doer öncelikle anatomik açıdan doğru bir pozisyonda oturmanızı sağlar. Kemiklerde ve özellikle de omurgadaki baskıyı alır, tüm kasların düzgün çalışmasını garantiler.
Peki ya bu parça ne işe yarıyor?
Aa, bu masaj silindiri. Otur ve sana göstereyim Reyni.
Genellikle etkilerini yüzlerdeki ifadeye göre ölçüyorum. Şimdi öne geçelim. Sen vücudunu çevirirken masaj silindirlerinin vücudunda ne hissettirdiğini bana söyleyebilir misin?
<laughs> Vay canına, omurgama gerçekten çok iyi geliyor.
Bir yandan kaslarını çalıştırıp aerobik hareketleri yaparken diğer yandan vücuduna masaj da yapılmış oluyor. İşte bu nedenle Abdor'u kullanırken kendini harika hissediyorsun.
Günde sadece 15 dakika yaparak gerçekten etkili sonuçlar alabilir miyiz?
Gelin birlikte deneyelim. Bir aleti kapın ve hep birlikte biraz yağ yakalım. Tek yapacağımız basit bir şekilde öne ve arkaya hareket etmek. Açıkçası ben buna günaydın hareketi diyorum. Şimdi dikkatli izleyin. Burada biraz kıvrılmaya başlıyorum. Bir omzumla öne eğilip diğer omzumla geri geliyorum. Nasıl hissediyorsunuz?
<laughs>
Vay
Harika.
Vay canına, bu gerçekten harika.
canına, bu çok iyi.
Gerçekten çok iyi.
Karın ve alt sırt kaslarımı hissediyorum.
Bacaklarımın, kalçalarımın, karnımın, her yerimin çalıştığını hissediyorum.
Hadi biraz daha hızlanalım. Hızlı bir kayak yarışındayız. Kalorileri yakalım, yağları eritelim ve biraz da eğlenelim. Hadi durmak yok.
Vay canına.
Artistik bir patinajcı gibi şu hareket için kollarımızı kullanacağız. Hissedebiliyor musun Dave?
Oblik kaslarım o kadar çok bağırıyor ki seni duyamıyorum John.
Yani sana kanıtladım öyle mi?
Evet!
Herkes eğleniyor mu?
Evet!
İyi iş çıkardık arkadaşlar. Çok iyi iş çıkardık.
<laughs> Harika.
Harika.
Bu özel tanıtım filmi boyunca yeni Ab Doer Twist'i orijinal Abdor'la aynı fiyattan sunuyoruz. Evet, bu doğru. Sadece 49 lira 90 kuruşluk 5 kolay ödeme yapmanız yeterli. İnanılmaz değil mi? Yani sadece 49 lira 90 kuruşluk 5 kolay ödeme yapmanız yeterli. Abdor'un 10 yıl önceki fiyatından çok daha az. Ayrıca bugün sipariş verdiğiniz takdirde bu ücretsiz hediyelere de sahip olabilirsiniz. Hızlı başlangıç rehberiyle daha etkili sonuçlar, kilo vermenizde yardımcı olacak lezzetli tariflerle dolu sağlıklı beslenme planı. Aynı zamanda John'un özel talimatlarının yer aldığı başlangıç, orta ve ileri seviyedeki herkese yönelik Hadi Başlayalım egzersiz DVD'si. Bu adeta John'un özel antrenörünüz olması demek. Artık bahanelere gerek yok. Vücudunuzun inanılmaz değişimi başlamak üzere. Hemen 0212 963 13 23 nolu numaramızı arayarak ya da abdor.gen.tr web adresimize bağlanarak siparişinizi verin. Peşin fiyatı 249 lira 75 kuruş artı 14 lira 90 kuruş ulaşım bedeliyle adresinize teslim edilecek Ab Doer Twist'e isterseniz 5 kolay taksitle ayda sadece 49 lira 50 kuruş ödeyerek de sahip olabilirsiniz. Ödemelerinizi kredi kartıyla ya da kapıda yapabilirsiniz. Ürünümüzden memnun kalmazsanız 10 gün içerisinde iade edip paranızı geri alabilirsiniz. Hemen şimdi arayın.